Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de adını Müslümanlar koyduğu Müslümanlardan 29.07.1986 Şanlıurfa doğumlu Türkiye vatandaşı ve Müslüman Kürt bir ailenin Mehmet Yıldırım adında bir evladıyım. 23 senedir Almanya'da ve bu 14. Ramazan ayını da Berlin cezaevinde geçiriyorum. Elhamdülillah. Buradan Allah'ın tüm gerçek Müslüman kullarına ve Müslüman olmayan iyi ve adaletli kullarına halimi haberdar ediyorum. 7 ay önce ağız mantarıyla başlayan ve artık hayati tehlikeye varan bu iç hastalığımı tedavi etmiyorlar. Tedavimi engelliyorlar ve tedavi olmamam için benden aldıkları numuneleri manipüle ederek beni ölüme terk ederek canıma kastediyorlar. Şu anki sağlık durumum gün be gün güç kaybediyor ve öyle ki halsizlikten yürümekte güçlük çekiyorum ve konuşmakta da zorluk çekercesine sesim bozuluyor ve boğazıma dikenler batıyor. Ve sanki ve uykuda sanki hap almış ki uyku hapı almış gibi ölü gibiyim. Ve bu mantar denilen bu kabarcıklar bütün boğazımı, ağzımı kaplamış ve beynime sirayet ettiğini hissediyorum. Ağzımın içi ve beynim ve beyne giden nefes borusu tamamen deforme olmuş. Dilimin arka üst ve her iki yanı akne şekli, kabarcık gibi ağız mantarlarıyla dolmuş. Damağım diken gibi kabarcıklarla, sivilce gibi, diken gibi sivilcelerle dolmuş. Beyne oksijen veren nefes borusu tamamen bu kabarcık, akne şekli kabarcıklarla dolmuş ve ağzım kuru kaldığında beyaz bir perde kaplıyor.
Dilimin üst ve her iki yanı, damağım ve boğazımda şiddetli ağrı var. Yüzüm, gözüm, vücudum karıncalanıyor ve kulaklarımda kelebeklenme gibi pır pır eden bir şeyler oluyor. Göğsümde tarifsiz bir ağrı var. Sanki boğazımda dikenler birikmiş ve boğulacak gibi ağrı ve hissediyorum. Dişlerimin jilet gibi keskinleştiğini hissediyorum. Boynumun her iki yanında ağrı var. Konsantrasyonum dağılıyor. Unutkanlaşıyorum. Boğazımda ve dilimde aralıksız ağrıdan sinirlerim bozuluyor. Bu hastalığı azdırdığı için şekerli ve mayalı içecekleri yemiyorum. Kahve ve siyah çay içmiyorum. Elimdeki tek imkan ağzımın tuzlu su ve kendi imkanlarımla dışarıdan kat ve kat fazla parasını vererek içeri getirdiğim ilaçlardan, dediğim ilaçlarda vitamin ilaçları ve bir faydaları da olmuyor. Ve bu ağız mantarıyla başlayan ve bu dereceye varan kanser mi, tümör mü olduğunu bilmiyorum. Bu hastalık artık beynime sirayet etmiş ve boynumla beraber kafamın arka üst kısmında karıncalanma gibi yankılanan tarifsiz bir ağrı var. Ve bu hastalığımın bu duruma ve hayati tehlikeye varması için tedavi etmeyen, tahlillerimi manipüle ederek temiz çıkartan, tedavimi engelleyen ve sözde mahkeme bile tedavi olma dilekçemi ve isteğimi ve bütün girişimlerimi reddeden ve canıma kastederek beni ölüme terk eden ve bunu sadece ve sadece Allahu Teala'ya kulluk ettiğim için yapan bu foseptik çukuru zihniyetin elinde ölmek istemiyorum. Öleceksem de kendi topraklarımda ölmek için acilen beni Türkiye'ye göndersinler. Zaten bu 14 sene boyunca canımı almak hariç sistematik olarak her alanda ve her düzeyde psikolojik ve fiziki saldırılar kalmadı. Tüm sindirme, yıldırma ve bezdirmelere rağmen elhamdülillah ayakta kaldım ve şimdi de beni tedavi etmeyerek canıma kastediyorlar ve ediyorlar.
Devlet politikası olan faşist ve İslam düşmanı olan bu foseptik çukuru zihniyette vicdan, merhamet, insaf, pişmanlık, hak, hukuk, adalet, namus, şeref, haysiyet diye bir değer, bir kavram yok. Bunlar kötülük yapmakta sınırı olmayan, sınır tanımayan, iyiliğe de duvar ören şeytanın askerleridir.